Hepinize merhaba. Bugün soğan kebabı yapıyorum. Soğan kebabı için gerekli malzemelerimi görüyorsunuz. Yarım kilo kıymadan normal köfte yapar gibi hazırladım. 16-17 tane normal boyda, yumurtadan daha küçük boyutlarda soğanlarım var. Bir tane patatesim var ve nar ekşim var. Yeteri kadar tuzum var. Sizler isterseniz patates yerine salçalı kırmızı biber ve yeşil biber kullanabilirsiniz. İsterseniz fırında pişen başka bir sebze de kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim işlemlerimize.
Soğan kebabım pişti. Fırından çıkardım. Dibinde de çok güzel sosu var, nar ekşili. Ve servis tabağıma aldım. Bulgur pilavı ve sebzeler eşliğinde nefis şekilde görünüyor. Deneyenlere afiyet olsun. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın.